Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Yeni bir aya girerken Eylül ayını da geride bırakmış olduk. Yine çok değişik, çok enteresan bir aydı. Her şey oldu diyebiliriz bu ayda da. Ee, yeni ekonomik program açıklandı. Dolarda yeni zirveler görüldü. Altında enteresan çakılmalar oldu vesaire. Yani bu ay her şey oldu. Ee, bakalım yatırım fonlarının performansları nasıl oldu? Bu arada bu benim izlediğiniz ilk videomsa hep söylemeyi unutuyorum. Hatırlatayım kendime. Ee, yatırım fonları nedir kardeşim? Neyin performansı <laughs> falan diyorsanız da para kazanma sanatı serimiz var. Bir e, altı videoluk bir seri. E, o videoyu izlerseniz yatırım fonları ile ilgili bilmeniz gereken neredeyse her şey o videoda var. E, işi daha da ileri götürmek isterseniz de e, artık zaten kategori lideri oldu. Fonlarımızın e, yönetimiyle ilgili e, vesaire kurslarımız falan da var. O konuyla ilgili de isterseniz bilgi alabilirsiniz. Efendim ve e, vakit geçirmeden girelim konuya istiyorsanız. Hemen bakalım bu ay ne olmuş. Bakayım Şampiyonlar Ligi'nden bu ay kaç tane yakaladınız arkadaşlar. Şimdi yine e, karma ve değişkenlerle başlayalım. Karma ve değişken fonlarda e, bu ayın kategori ortalaması iki nokta elli üç arkadaşlar. Ve şöyle listeyi yine her zaman yaptığım gibi yavaşça göstereyim. E, kendi fonunuzun performansını görün efendim. Hepsi görünüyor mu ekranda? Bir yandan kontrol edeyim. Evet. E, bu ayın lideri T C D. Tanıdık bir fon. E, karma ve değişken bir fon aslında ama biliyorsunuz ağırlıklı olarak hisse senedi tutan bir fon. E, tacirlerin değişken fonu yüzde yirmi yaptı efendim bu ay. Müthiş bir getiri. E, I P B yine İstanbul Portföy'ün birinci değişken fonu yüzde on iki nokta on yedi. E, FIBA Portföy'ün çoklu varlık ikinci değişken fonu yüzde sekiz sekiz ve e, Osmanlı Portföy'ün birinci değişken fonu beş yirmi iki. E, ikinci değişken fonda İstanbul Portföy'ün A C D'si dört nokta yetmiş dokuz yaptı. Çok ciddi bir oran arkadaşlar ve kategori ortalaması dediğim gibi iki nokta elli üç. Hemen borçlanmaya geçiyorum. Borçlanmada da kategori ortalamamız yüzde bir nokta altmış üç efendim. Şöyle hızlıca geçiyorum yine listeyi. E, elinizdekilere bakar notunuzu alırsınız efendim. Şöyle tekrar geriye alayım. Durdurup bakarsınız. İlk beşimizde I P V, e, İş Portföy'ün Eurobond bazlı e, borçlanma araçları fonu, döviz bazlı bir fon, e, yüzde altı kırk altı getirisi var. FIBA Portföy'ün Eurobond e, yine döviz bazlı borçlanma araçları altı on sekiz. E, Q N B Finans Portföy'ün Eurobond borçlanma araçları F U B'si altı on sekiz. E, T D G yine bizim çok kullandığımız e, I P V ile beraber e, bir fon. O da e, altı nokta sıfır dokuz getirdi İş Portföy'ün. E, Garanti Portföy'ünde Eurobond bazlı yine e, döviz borçlanma araçları fonu G P A'sı beş nokta altmış üç getirdi şu an itibariyle arkadaşlar.
E, hisse senetlerine de bakacak olursak hisse senedi kategori ortalamamızda yüzde beş. Burada da şöyle listeyi size yavaşça göstereyim. Ve e, geçelim şöyle. Gördüğünüz gibi. Hisse senedi tarafında da T T E, e, yine çok bilindik bizim favori fonlarımızdan bir tanesi. İş Portföy'ün e, BIST teknoloji ağırlıklı sinayi efendim endeksi hisse senedi fonu yüzde on dört nokta kırk bir bir getiri yaptı. N N F yeni bir fon. Hedef Portföy'ün e, birinci hisse senedi fonu. E, serbest fon kullananlar aşinadır Hedef Portföy'e. Bu yeni bir fon arkadaşlar. E, biz de kullandık. E, güzel bir fon. E, incelemenizi tavsiye ederim. Yani yatırım tavsiyesi gibi olmasın tabii. Bizim için her fon önemli. Bu da, yani yeni girdiği için piyasaya e, bakabilirsiniz. O da on üç nokta seksen dört e, girdiği gibi iyi bir performans yaptı. E, T I üç yine alışık olduğumuz fonlardan, kullandığımız fonlardan İş Portföy'ün e, hisse senedi fonu e, on iki otuz iki yaptı. Osmanlı Portföy'ün birinci hisse senedi fonu O P H, e, o da e, yine gediklilerinden bizim üst sıraların on bir nokta seksen üç yaptı efendim. Ve Gedik Portföy'ün ikinci hisse senedi fonu da G M R e, on nokta on sekiz ile ilk beş efendim kategoride. Katılım fonlarına gelecek olursak da katılım fonlarının ortalaması yüzde iki nokta on bir. Ee, burada da şöyle listeyi önce göstereyim. Hepsi görünüyor mu bakayım? Evet, hepsi görünüyor. Tamam. E, mükafat portföyün e, katılım hisse senedi fonu yüzde on üç nokta otuz altı ile kategori lideri efendim. Albaraka portföyün katılım hisse senedi fonu R B H on nokta kırk yedi ile ikinci. E, Ziraat portföyün katılım endeksi hisse senedi fonu e, yedi elli iki ile üçüncü. E, K I S yine bizim çok kullandığımız fonlardan bir tanesi. Q-Invest'in e, kira sertifikası döviz bazlı bir fon yedi nokta elli iki, yedi nokta yirmi yedi efendim pardon. Ve T E P portföyün kira sertifikası T P Z'de yine bizim çok kullandığımız fonlardan bir tanesi. E, o da döviz bazlı altı nokta yetmiş ile e, ilk beşi oluşturuyor. Kategori ortalaması söylemiş miydim? iki nokta on bir efendim. Kıymetli madenlere gelecek olursak da zaten tamamını burada görüyorsunuz. Az var ve altın fonları bunların hepsi. Ee, burada da kategori ortalaması bir nokta on. Ee, ilk beş birbirine zaten çok yakın, teker teker saymayayım ama FIBA'nın altın portföyü, Garanti'nin, Deniz'in, H S B C'nin ve Yapı Kredi'nin, e, yine bizim çok kullandığımız Y K T'miz yüzde bir nokta on, zaten çoğu bu kategoride hepsi neredeyse birbirine çok yakın biliyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen e, vakit kaybetmeden geçelim en iyilere. Efendim en iyilerde e, karma ve değişkenlerin ilk beşi, şurada gördüğünüz gibi tekrar hızlıca bakmak isterseniz borçlanma araçlarının ilk beşi. Videoyu uzatmayayım diye bunları önden yaptım. E, hisse senedi fonlarında da yine ilk beşe bakmak isterseniz özet olarak burada. Katılım fonlarının ilk beşi yine burada ve kıymetli madenlerinde ilk beşi burada. Zaten Excel dosyası da e, kursun yine ilgili bölümüne her ay yüklüyorum biliyorsunuz. Yüklenmiş durumda. Oradan da kontrol edip bakabilirsiniz kendi fonlarınıza.
Ve e, ayın Şampiyonlar Ligi, uzatmayayım diye önden yaptım, hazırladım. Efendim T C D, I P B, T P E, Y O A, T T E, N N F. N N F'yi de tebrik ederim. Bu arada kendisini e, Şampiyonlar Ligi'ne atabildi daha giriş itibariyle. E, M P S'miz Mükafat Portföy'ün katılım hisse senedi fonu. E, Albaraka'nın portföy katılım hisse senedi fonu R B H. E, F I B FIBA'nın yine altın fonu ve G T A Garanti Portföy'ün altın fonu en iyilerde efendim. Yani getiri yüzdesine bakacak olursak da bu ayın getiri yüzdesi ortalaması Şampiyonlar Ligimizin tam yüzde on. Ciddi bir ortalama yaptı bu ay. Yani bu da bizim on bin liramıza bin lira e, ve e, beş yüz bin liramıza da elli bin lira potansiyel bir getiri sağlayan bir Şampiyonlar Ligi var. Tabii bunların hepsinden oluşturmanız mümkün değil. Çünkü bir yere ağırlıklı oluyor. Onu da her ay söyleyeyim. Ama en iyilerden elinizde tutabildiyseniz bu ay en iyilerden elinizde olan varsa kendinize biliyorsunuz bir alkış, her ay yapıyoruz bunu. Kendinize bir alkış yapabilirsiniz. Hatta yakalayanlar yine aşağıya yazsın. Geçen ay bayağı bir yakalayan oldu. Çok hoşuma gitti ee, öğrencilerden. Efendim varsa bu ay yine elinizdekiler aşağıya yazın. Ee, inanın gururlandırıyor, hoşuma gidiyor. Ee, yani şu ilk beşlerden bile kategoride, kat, tabii her kategoriye yatırım yapmadıysanız, e, yatırım yaptığınız kategoride en iyi beşlerden yakalayabildiyseniz kendinizi efendim alkışlayabilirsiniz. İşi öğrenmeye e, başladınız veya öğrendiniz demektir. E, hepinizi kutluyorum. Efendim bu ayın performansları dediğim gibi böyle. Ee, önümüzdeki ay yine performans videosunda tabii görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu katıl yapanlar, kanalımıza katıl ile destek olanlarla biliyorsunuz bir teşekkür babında isimlerini yayınlıyoruz. Ee, onlara çok teşekkür ederek videoyu bitiriyorum efendim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.